Ayağını sokuyor. Tuhaf değil mi?
Çok tuhaf. Bir kere bir de önünde biri daha var. Bir de onun üzerine çıkıyor. O niye eğiliyor? Niye o zaman eğildiği zaman yerde kendini bulmuyor? Bu da önemli. Zaten o birinci gol geldi. Nedir? Antalyaspor tamamen oyundan düştü. Yücel geride pas yapıyor Antalyaspor. Orta sahada bir şeyler yapmaya deniyor. İleri üçlü de üçüncü bölgeye gitmedi, geçmedi. Pozisyon dahi bulamadı. Kaleye şut dahi çekemedi. Kaleci İrfan Can yatmadı bile Yücel.
Onu soracağım kral. Kral onu soracağım. Antalyaspor ve Emre Hoca'yı değerlendirmeni istesem ne dersin?
Yani bu kadar mı kötü oynar bir takım veya bu kadar mı aciz olur bir takım? Bu kadar mı yani kaleye Fenerbahçe kalesini yoklamaz mı? Hiçbiri yok bu söylediklerimin. Futbol adına ne kadar oynadılar, ne oynadılar anlamış değilim. 3-0'dan sonra zaten Fenerbahçe antrenman havasına girdi maç. Ne sertlik var, ne şut var, ne bir şey var. Orta sahada o ona veriyor, o ondan alıyor, o ondan top kazanıyor. Hatalı paslar veriliyor. Gol pozisyonu adına ikinci yarı hiç üzerine gitmediler. Çünkü Emre Hoca da eskiden Fenerbahçe'de oynamış. Bugün skor 5-0 6-0 yeni şey olabilirdi. Skor bulabilirdi Fenerbahçe. Ama bence üzerine gitmedi. Rolanti'yi aldı. İlk yarı 3 tane gol atarak fişi çekti. Ondan sonra yan yattı, keyfine baktı. Nasıl olsa ben dedi skorumu aldım. Bundan sonra Galatasaray düşünsün dedi. Düşünmesi lazım Galatasaray'ın.
Kral.
Bir hayli düşünmesi lazım.
Evet.
Burada bir gerçek.
En-Nesyri Alex'ten sonra 6 gol üst üste atan futbolcu oldu. Ne diyorsun En-Nesyri ile ilgili? Onu da alayım senden.
Yücel En-Nesyri gol bölgelerinde biraz gol şansı olan, evet gol şansı olan bir futbolcu.
Ligdeki 16. Golünü attı.
Dönen top, kaleci hatası var. Böyle bir kaleci topa uzanır mı Allah aşkına? Ama uzandı. Neticede En-Nesyri de dönen topu filelerle buluşturdu. Golün iyisi kötüsü olmaz. Gol goldür. Kolayı zoru olmaz. Gol goldür her zaman. Adam atıyor mu? Atıyor. Atıyorsa da saygı duymak lazım. Alkışlamak lazım. Tebrik etmek lazım. Görelim bakalım ilerleyen haftalarda ne olacak. Ama istatistiklere baktığım zaman inanıyorum ki bu istatistikler tarihi bir istatistiktir. Antalyaspor'un attığı şut yoktur. Vallahi bilmiyorum. Yan pas yapmaktan hala Antalyaspor'un çok yorulduğunu düşünüyorum.
Şu toplam iki şut. Kral. İki şut çekmişler.
Evet.
Kaleyi bulan şutları yok. Fenerbahçe 10. İsabetli şut 6 ilk yarıda. Toplu oynama eşit sayıda. Yani bütün parametrelerde Fenerbahçe üstün zaten. O ortada. Kral. Dediğimiz gibi vites küçülttü. Avrupa maçı var diye.
Şutu var mı? Şutu var mı? Yücel. Antalyaspor'un şutu, korneri var mı?
İki şut İki şutu var. İsabet yok kral. Zaten orada da yazıyor. Bak, isabetli şut sıfır. Evet.
Aha.
Tadic'e ne diyeceksin? Bu sezon 9. golünü attı Tadic. Ona ne diyeceksin kral? Tadic'in golünü de hatırlayalım hemen.
Yücel daha fazla atabilirdi.
Gelsin o da.
Yücel Fenerbahçe Yıldızlar Topluluğu. Baktığın zaman 200-250 milyon euroluk bir değere sahip. Antalyaspor'da değeri ortada. Valla Allah yardımcısı olsun Emre Belözoğlu'nun.
30-35 lira en fazla.
Yani Emre Belözoğlu'nun Allah yardımcısı olsun. Bu takımla işi çok zor. 12. sırada dedim biraz evvel. Yani 12. sırada ama 12'nin onda biri kadar ne şutu var ne korneri var ne de Fenerbahçe ceza sahasının içinde var olabildiler. Ve ben Antalyasporlu futbolcuları ceza sahasının içinde görmedim. Çalım yaparken görmedim, pas yaparken görmedim, şut atarken görmedim. Nasıl bir takım anlayışı var, nasıl bir takım olmuşlar onu da anlamadım.